Herkese tekrardan selamlar. Bugün klavye öneri videosu yapacağız. Fiyatta 110 TL ile 400 TL arası olacak. Toplamda listede 4 tane, yanlış hatırlamıyorsam 5 tane klavye olmalı. Gelin başlayalım. Şunu hemen söyleyeyim, araya sıkıştırayım. Laptop öneri videosu gelmeyecek artık bir ay boyunca veya dolar kur düzene kadar veya laptop fiyatları düzenine kadar gelmeyecek. 6600 TL'lik laptop şu an 9600 TL. HP Pavilion'un Ryzen 5 5600 H'lı ve GTX 1650 ekran kartlı olan modelinden bahsediyorum. Hepsi burada girip veya farklı bir yere veya Akakçe'ye girip karşılaştırma sitelerinden baktığınız zaman 6500, hatta boş verin 6500, 7000 TL bile gaming laptop bulamıyorsunuz artık bu euro ve dolar kurunun uçmasından dolayı. O yüzden şu anlık bir öneri yok. Aynı şekilde hazır sistem öneri videolarını da zaten attım. Artık böyle bir çevre birimleri öneri videolarına azıcık girişmek istiyorum. Azıcık bunları bakalım istiyorum. O yüzden bu videoda da klavye öneri videosu yapacağım. En son klavye öneri videosunu herhalde 4,5 ay falan önce atmıştım. Şimdi bunun yenilenmişini atıyorum. Oradaki klavyelerin hiçbiri yok burada. Bunu da söylemiş olayım. Eğer tekrardan bir öneri istiyorsanız oraya da gidip bakabilirsiniz eski videoya. Yorumlar ve açıklamalar kısmına da o videonun linkini koyarım unutmazsam. İlk klavyemiz GameNote'un KB487L modeli. Kendisi membran bir klavyedir. RGB yazdığına bakmayın. Evet RGB fakat adreslenebilir RGB değil. Her tuşa istediğiniz rengi atayamıyorsunuz. Modları var, renk modları var fakat dediğim gibi 4 bölgeli bir aydınlatma söz konusu. Mavi yanan yerde yeşil yanamıyor yani. Onu söylemeye çalışıyorum. Her tuşa veya her bölgeye istediğiniz gibi renk ataması gerçekleştiremiyorsunuz. Fiyat da uygun. 2 yılda Game Garage garantili. Zaten güvenilir mağaza. Hazır sistem videolarını da yapıyoruz oradan öneri videosu olarak. Membran bir klavye. Membran klavyeler nasıldır? Sessizdir. Rubber dome anahtarları kullanıyor diyebiliyorum. Detaylara baktığımız zaman ise genelde yazmıyorlar ama baktığımız zaman bilek desteği de var bu arada. Görmüş olduğunuz gibi. Kısa multimedya tuşları da var. Bakın bu da bu fiyat için gerçekten güzel bir multimedya tuşlarını da göstermek istiyorum. Basım hissiyatı konusunda da klavyeyi denersiniz. Ben şahsen 100 TL'ye, yani basım hissiyatı konusunda çok bir şey beklemeyin derim 100 TL'lik bir membrandan. Fakat dediğim gibi ışık modu olsun, bu fiyatta içine multimedya tuşlarının konulması olsun, gerçekten güzel. Sıradaki klavye, evet fiyat çok farklı. 111 TL'den 252 liraya geçtik. Rampage'in alınabilir bence adam akıllı tek klavyesi diyebiliriz bu fiyat aralığında. Diğer bir sürü klavye modelleri var. Buraya hepsini koyamam. Kusura bakmayın, hepsini koyarsam full zaten Rampage olurdu liste. Rampage'in Rapido Plus semi mekanik, yani yarı mekanik anahtarlarını kullanan bir model. Yarı mekanik anahtarların sesleri nasıldır? Blue Switch'e benzerdir fakat Blue Switch'in %50 volümü kısılmış halini düşünebilirsiniz. Hissiyat olarak değildir.
Sese duyarlı olması burada güzel ve yine RGB destekliyor ve büyük enter ve Türkçe karakterli, kendinden Türkçe karakterli olarak geliyor. Bu da çok güzel. Bakın büyük enter var ve sonradan i ve ü falan yapıştırılmamış. Direkt fabrikadan çıkma halinde böyle geliyor bu klavye. Yani üzerine kazınma tuşlar var, yapıştırma tuşlar yok. Yani silinmesinin imkanı yok diyebiliriz. Yorumlarda okursunuz. Semi mekanik ve sese duyarlı. Bu gerçekten güzel. Herhangi bir şekilde suya karşı dayanıklılık beklememek gerekli bu klavyeden. Gerçekten de güzel bir klavye. Sese duyarlı olması, yine 4 bölgeli aydınlatma olması güzel. Bu klavyede alınabilir. Yine multimedya tuşları var bu şeyde. İnternetten ses videolarını izlerseniz bakın multimedya tuşları şurada görmüş olduğunuz gibi en üstte konumlandırmışlar multimedya tuşlarını ve 5 tane atanabilir de makro tuş var. Bu makro tuşu gerçekten sizin oyunlarda işinize yarar. Ne bileyim ETS2 oynarken atıyorum sinyal vermeye eğer bir direksiyon setiniz falan yoksa bu G1 G2'ye atayabilirsiniz. Default olarak bu yumuşak G ve Ü harfleriyle geliyordu bu sinyal verme. Kendisi yine alınabilir. Bu fiyat için benim iyi gördüğüm klavyelerden biri. Bilek desteği yanılmıyorsam öyle yok gibi. Aynen, bilek desteği yok bunda. Diğer bir klavyemize geçelim. Bu klavyeyi bu fiyatı arkadaşlar kaçırmayın derim. James Duncan. Evet, kendisi SSD üretme bakımından çok kötü bir firma. Fakat çeviri bilimlerinde de bir o kadar iyi diyebilirim. James Duncan 619S klavyesi. İnce hesap, ince hesap güvenilir de zaten herkes bunu biliyor. Bilmeyen varsa da çok rahat güvenilir olduğunu söyleyebilirim. İngilizce tuş dizilimi söz konusu burada. Şimdi bunu ülkemizde 2-3 sene önce çok fazla bu fiyata bulabiliyorduk. Şu an ama bu fiyattan sonraki fiyat 440 liralık bir fiyat. Yani ince hesap bayağı bir burada fiyat aşağı çekmiş. Ve bakın bu gerçek mekanik ve black, siyah ve kahverengi anahtarları kullanıyor. Galiba buradan bunu alırken seçebiliyorsunuz diye biliyorum. Huanmo Switch diye geçiyor Switch markası da. Ürün bilgisine baktığım zaman yanılmıyorsam black ama o brown yalnız %100 anti-ghosting var. Heh, buna da değinelim. %100 anti-ghosting nedir? Tüm tuşlarda aynı anda basarsanız aynı anda karşıya yansıtır size. Yani gecikme herhangi bir şekilde yok. WASD aynı anda basın. Hepsini aynı anda basıp olan sonuç ekrana yansır. Yani tam olarak inşallah anlatabilmişimdir. Laptop klavyelerinin dahili laptop klavyelerinde bu anti-ghosting yok. Bu arada bunda da anti-ghosting olduğunu söyleyeyim. Rampage'de de anti-ghosting özelliği var. Sitesine girip bakabilirsiniz. Fakat Game Note hakkında bir bilgim yok. İngilizce tuş olması sıkıntı olabilir belki. Ama dediğim gibi zaten ezbere Ş, Ü, yumuşak G'nin yerini bilen çok rahat bu klavye kullanır. Ses olarak da şunu söyleyeyim. Siyah switch dibine kadar basmanızı gerektirir. Fakat sesi muazzamdır. Gerçekten o tuşa bastığınızda Blue Switch gibi çok çatır çatır ses çıkaran bir switch değildir. Fakat dokunmatik de değildir tam olarak. Yani sert basmanız gerekli tuşun basması için. Sert basanlar için bu klavyeyi koydum ve bu fiyatta bu klavye kesinlikle kaçırılmaması gereken bir klavye. Aydınlatması sarı aydınlatma var bir tek.
Aydınlatmayı dert etmezseniz bu klavyenin çok rahat iş görür sizin için. Bu fiyatta da olması gerçekten muazzam. Sıradaki klavyemiz Razer Cynosa V2 Chroma, benim de gerçekten sevdiğim ve fiyat performans bulduğum bir membran klavye. Rubber Dome membran anahtarlarını kullanıyor. Adreslenebilir RGB var. Her tuşa Razer Snipe Pass diye bir uygulaması vardı. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Belki uygulamanın adı farklıdır. Bu uygulama sayesinde bu klavyede her bir tuşa istediğiniz rengi atayabiliyorsunuz. Renk kataloğu var, bir sürü renkler var. İstediğiniz rengi atayabiliyorsunuz. Bu gerçek bir RGB klavye fakat bu da şu kötü. Büyük enter yok fakat dediğim gibi Türkçe karakterler Ş, Ü, yumuşak G falan var içinde. Membran bir klavye, membran bir klavyeye göre normal bir rubber dome anahtar değil. Evet, rubber dome anahtarları kullanıyor. Fakat Razer'ın özel rubber dome anahtarlarını kullanıyor. Bu da hissiyatı güçlendiriyor. Aynı zamanda sesi de bir miktar olarak arttırıyor. Orada da bir tuşa basınca gerçekten sanki bir mekanik, yarı mekanik klavye kullanıyormuşsunuz izlenimini yaratabiliyor. Bu da gerçekten güzel bir şey. Kendisi membran fakat yarı mekaniğin sesi var. Hissiyatı çok güzel. Multimedya tuşları var ve istediğiniz tuşa, istediğiniz rengi atayabiliyorsunuz. Bir sürü oyun modu var. Razer'ın da zaten uygulamasında çoğu istediğiniz oyun için büyük bir ihtimalle her türlü profiller oluşturmuştur. PUBG için bir profili oluşturan illaki vardır. Milletin kullandığı profilleri de mesela atıyorum. Bu klavyeyi başka biri almıştır atıyorum. Onun kullandığı bir profil vardır. Eğer o profili Razer'a yüklerse, Razer'ın o online topluluk şeyine yüklerse o kişinin profilini de klavyenize indirip kullanabiliyorsunuz. Klavye aynı anda 3 tane profil taşıyabiliyor. Bu kadar detaylı anlatmamın sebebi 400 TL'lik bir klavye hakkını vererek anlatmak istemem. Yani diğerlerinde böyle özellikler yok. Gerçekten alınabilir. Dediğim gibi yani özelleştirme açısından sınırsız bir klavye diyebiliriz renk bakımından. Gerçekten bu da çok güzel bir özellik. Multimedya tuşları da var. 2 yılda garantili. Keşke büyük enter olan büyük enter'lı versiyonu olsaymış. Çünkü Razer Cynosa V2'nin bir büyük enter'lı versiyonu daha var. Bu küçük enter'lı versiyonu. Fakat dediğim gibi Türkçe harf dizimi ve tuş dizilimine sahip. Yorumlara okuyabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi. Yine anti-ghosting falan bunların hepsi bunda var. Membranlarda da var, merak etmeyin. Tuş basım ömrü olarak da bir şey yazmamışlar. Kendi tanıtım videosu da var zaten. True RGB diye geçiyor. Doğru adreslenebilir RGB diye geçiyor. Kesinlikle alınabilir. Sıradaki de Redragon Kumara K552, kendisi kırmızı switch kullanıyor. Kırmızı switch olarak 3 tane firmamız vardı. Kret, Outemu bir de Cherry MX. Cherry MX switch zaten bu fiyata bulabilirsiniz. Alın. İkinci elde dahi olsa alın. Cherry MX Alman firmasıdır. Alman anahtar üreticidir. Bunda bu klavyedeki switch durumu ise Outemu switch, yani Çin. Tanesi Belki 5 centlik, belki 10 centlik anahtarlar. Çok bir şey beklemek lazım. Uzun kullanım için uygun değil bu klavye. Çünkü Outemu Switch bir noktadan sonra yay sesi yapabiliyor. Eğer gerçekten çok sakin bir ortamda oyun oynuyorsanız, hiçbir ses olmayan bir ortamda oynuyorsanız o yay sesi rahatsız edebilir size. Game Power Warlock videomda da söylemiştim. Hala o klavyeyi kullanıyorum. Tabletten videoları çekmeden önce de o klavyeyi kullanıyordum her videomda. Başka bir klavye kullanmadım asla. Belki ilk videolarımda biri aynen. Belki Windows'u performans arttırma videosunda bir laptop klavyesini kullanmıştım ama diğer tüm videolarımda dediğim gibi Game Power Warlock klavye kullanmıştım. O videomda da şöyle bir şey demiştim. Bu klavye uzun kullanım için uygun değil çünkü yay sesi bariz bir şekilde vardı. O sorun hafif de olsa çözüldü gibi sanki. Klavyeyi evet temizleyince o yay sesi şu anda çözüldü o Game Power Warlock'ta. Onunla ilgili olabilir fakat dediğim gibi yine çok uzun bir kullanım yapacaksanız 400 TL'lik bir klavye iş görmez. Benimkisinin hala garantisi devam ediyor bu arada. Onu da söyleyeyim yani ki herhangi bir şekilde garantiye vermem veya tuş basmam gibi bir olay olmadı. Fakat dediğim gibi Outemu Switch'leri tercih edip etmeyeceğiniz sizin kararınız. Ben tavsiye tercih etmenizi sevmiyorum, yani tercih etmenizi veya önermiyorum diyeyim daha doğru olarak. Çünkü bir noktadan sonra kırmızı da olsa bu yay sesi yapacaktır. Her ne kadar temizleseniz de. Şu an ben sorunsuz olarak kullanıyorum. O videomda söylediklerimi de geri alıyorum çoğu şeyi. Temizleyince geçti neredeyse yay sesi. Peki şimdi şöyle bir şey daha söyleyeyim. Bunda da yine anti-ghosting var. Buradakiler hangisi alabilir? Şu ikisi arasında kaldıysanız arada 10 TL'lik gibi bir fiyat farkı var. Ben olsam Razer Cynosa V2 alırdım. Ben bir daha mekanik hiçbir klavye almam. En azından Outemu Switch olan, aynen. Outemu Switch olan ben bir daha hiçbir mekanik klavye almam. Giderim membran alırım. Neden? Çünkü bunlar arkadaşlar ikinci sınıf markaların klavyeleri. Türkiye'de Redragon'un garantisine bakan yok diye biliyorum ben. 2 yıl Türkiye garanti olsa da böyle çok umursayacaklarını sanmıyorum. Fakat Razer'ın elbette ki bakacaklar. Razer'ın gerçekten şahane bir garanti sistemi var. Aynı şekilde Logitech'in de Türkiye'de var. Hatta Logitech'in Türkiye'deki garanti sistemi Razer'dan daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Gemstone Key için herhangi bir bilgim yok. Rampage keza zaten Türk firması diye tabir edebiliriz. Yurt dışında satıyorlar. Rampage'in de yine muhteşem bir teknik desteği var. Gamenote'un da keza yine muhteşem bir teknik desteği var. Şu iki klavye arasından kaldıysanız Razer ve Redragon'la ben olsam Razer'ı seçerdim. Çünkü neden? Zamanla ben yine mekanikle membran arasında kalmıştım. Mekanik klavye almıştım işte. Warlock almıştım Blue Switch versiyonunu. Şu an keşke o zaman membran alsaydım diyorum. Bu şey yay sesi yüzünden değil. Yay sesi şu an geçti. Fakat yine şöyle bir sıkıntı var. Yani bu ne kadar sıkıntı bilmiyorum da Blue Switch gerçekten çok ses çıkarıyor. Kesinlikle ses testinde Ses sessizliğinde duyduğunuz o sese inanmıyorum. Acayip baş ağrıtıyor. Eğer gerçekten çok ses seviyorsanız Blue Switch alabilirsiniz. Kırmızı Switch çok daha sessizdir. Onu da söyleyeyim. Yani ben Blue Switch klavye almanızı tavsiye etmiyorum. Çok ses yapıyor bir noktadan sonra. Gerçekten evde başka kişiler yaşıyorsa da acayip rahatsız edebiliyor. Kendiniz de rahatsız edebiliyor keza aynı şekilde. Özellikle bir Word belgesinde bir sunum veya proje ödevi hazırlarken çok rahatsız ediyor. Yani kısacası yazıma uygun klavye burada bir James Key, bir de Razer'ın klavyeleri alınabilir yazıma uygun olarak. Rampage'in de klavyesi alınabilir. Aynı şekilde Game Note'un da alınabilir. Redragon da alınabilir fakat Redragon çok uzun ömürlü olmayacaktır. Her neyse. Video bu kadardı. Soracağınız soru varsa yorumlara yazarsınız. Malzeme kalitesinden de bahsedelim en azından. Redragon k552 hiç görmedim. Aynı şekilde James Key'i de hiç görmedim. Fakat Rampage'i, Game Note'u, Zart'ı, Zurt'u bunları gördüm. Razer'da aynı şekilde gördüm. Razer'ın kasa kalitesi alüminyum plastik alaşımlı olduğunu söyleyebilirim. Bunun kasa kalitesi yanlış hatırlamıyorsam metaldi ama dediğim gibi görmedim. Sadece videodan gördüğüme göre tahminimce metal Redragon. En iyi kasa kalitesine sahip olan da Redragon. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Sorunuz olursa yorumlara yazarsınız. Hoşçakalın.